Nehir. Nehir baba nerede? Baba nerede?
Anne, teyze at, teyze at. Teyze at.
Ali Deniz sor hele baba nerede değil. Nehir baba nerede?
Ben, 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 ben.
Hani baba? Nehir.
Ben baby shark tut tut tut, baby shark tut tut tut.
Yapma yapma yapma. Ali Deniz, Ali Deniz başka şarkı söyletsene.
Ay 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 yanıyorum.
Yapma yapma.
Ay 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 yanıyorum. Bıcı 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 bıcı.
Nehir bir. Nehir. Yapma yapma Ali Deniz.
Ama böyle.
Nehir. Nehir baba nerede? Nereye gitti?
İşe.
Hadi söyle söyle. Nehir Ali Deniz ona.
Bakın. Ben sanıyordum.
O neymiş?
Anne bu annenin ne şeyi?
Hayır hayır anneciğim. Anneanne ona verdi.
Shark tut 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 baby shark tut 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 baby shark tut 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 baby shark mommy shark tut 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 mommy.